Barış, indin mi? Neredesin?
İndim, taksideyim. Aradım, meşguldün.
Fark etmedim, babamlarla konuşuyordum.
Ya niye haber veriyorsun yaşlı başlı insanlara? Yüreklerine inecek.
Ya Barış, ben ne yaptığımı biliyor muyum sanki?
Merak etme. Bulacağım Alper'i.
Tamam, neredesin sen? Ne kadar kaldı eve?
Bir yere uğrayacağım, sonrasında hemen geliyorum.
Barış, bir yere uğramak nereden çıktı? Ya benim sana ihtiyacım var diyorum. Neredesin sen?
Sakin ol Ayşe, sakin ol. Dua et de müjdeli haberle geleyim eve. Ne yapıyorsun oğlum? Öyle hareketler yok.
Çok mu yüksek aşağısı?
Yüksek tabii oğlum. Korktun mu?
Hayır, çok sevdim. Burası bundan sonra bizim yerimiz olsun baba.
Olsun mu? Çak. Olsun, gel yanıma. Müsait bir yerde. Evet burası. Buyurun.
Baba?
Oğlum.
Geldin.
Evet oğlum. Geldim.
Gel diye kaçtım baba evden. Özür dilerim, gel diye kaçtım.
Tamam oğlum, tamam. Konuşuruz bunları.
Ne olur kızma, çok özledim seni.
Söz, kızmayacağım. Gel buraya.